Sevgili Tamer Levent,
Sevgili Nurduran Duman.
kimse beni anlamıyor ne demek?
Ha, evet, çok güzel. Yani bu tabii anlaşılmamış kişilik göstergesi değil mi? Kimse beni anlamıyor. Şimdi bütün insanlar bir kere kendilerinin belli ölçüde iyi olduğunu düşünmek isterler değil mi? Çünkü hep biz hayatımız boyunca iyi olmak üzerine telkin alıyoruz çevremizden, büyüklerimizden, kültürümüzden. Ama yaşamın içerisinde de kötü olabiliyoruz. Esasında kötü olmak amacı hiçbir insanın yokmuş gibi düşünecek olursak, kötü olmakla suçlanması da insana ağır geliyor olabilir. Peki o zaman kötü bir insan olmadığını o kişi nasıl kanıtlayacak? Nasıl gösterecek? Bunu gösteremezse de o zaman kimse onu anlamamış olur. Değil mi? Kimse beni anlamıyor. Egolar var burada. İnsanların egoları var. Mesela hiçbir zahmet göstermeden, anlaşılmak için bir zahmet göstermeden kimsenin kendisini anlamadığından şikayet edenler de olur. Canım biraz o zaman bir öz kendini eleştir, değil mi? De ki acaba neden kimse beni anlamıyor?
Bir kişi de mi yani? Bir kişiye bari emek verilse belki o kişi anlayabilir.
Evet. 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 Ama bunun için bir çaba göstermesi. Yani bir önce bunu fark etmesi, sonra da çaba göstermesi. O zaman yani mesela ben anlatmak istediğimi iyi anlatamıyor muyum acaba? Sorulara girmesi lazım, değil mi? Neden kimse beni anlamıyor? Ben çok şey biliyorum ama anlatamıyorum. Acaba gerçekten çok şey biliyor muyum? Değil mi? Ya da ben çok şey biliyorum ama bildiklerim arasında bir bağ kuramıyorum. Onun için bildiklerimi de anlatamıyorum. Tamam, bunları yani bu soruları sorup bunlara cevap verebilen insan bir anlamda kendi kendini eleştirirken kendini tanımaya başlar. Bir farkındalık olayı başlar, değil mi? Bu farkındalık olayı başladığı zaman da kendini geliştirmesi lazım. Yani hatta beynine belki format atması. Değil mi? Yani kendini geliştirecek bir şekilde beynine bir kayıt düşmesi lazım ve onu hani böyle şey yapar ya insanlar. Eğer günde kaç tane ilaç alacaksa mesela onun listesini yapar, saatini koyar, değil mi? Sanki onu yaparmış gibi kendisine günlük Okuma, yazma, konuşma temrinleri koymak. Kendini anlatabilmek, ifade edebilmek. Mesela yazmak, günlük tutmak bu anlamda çok değerli bir şey. Değil mi? Çünkü insan günlük tutarken o gün yaşadıklarını ve o yaşadıklarıyla olan kendi ilişkisini orada en açık yürekli haliyle ortaya koyuyor. Bu bir tür öz eleştiridir. Yani bugün başından geçen bir olayın neden geçtiğini tahlil edebilir günlüğünde insan. Ve orada kendisinin nerede hata yaptığını düşünüyor. Bunu tabii bir kere yazdığı zaman hem sözlü hem de yazılı olarak ifade etmiş oluyor. O zaman kalıcı da bir belge oluyor, değil mi? O halde kendisine bir metot uygulamaya başlıyor. Kendini geliştirmek için bir teknik, bir yöntem oluşturmaya başlıyor. Ben mesela böyle çok iyi niyetli arkadaşlarım vardı. Diyelim bir konferans ya da bir toplantıda söz alır, kalkar, söylemek istediğini söylemeye çalışır ama söyleyemez. Söyleyemeyince of anlatamıyorum ki filan der. Şimdi anlatman lazım o zaman. Yani onun da mesela belki daha sonra ya o kadar güzel şeyler geldi aklıma ama yani anlatamadım bir türlü. Kimse de beni anlamadı zaten. İyi de ama nasıl anlayacaktın? Değil mi? Anlatamazsan nasıl anlaşılır?
Ki herkes anlamak için çok hevesli. Çünkü orada ona söz hakkı verilmiş zaten. Bekliyorlar anlamak için.
Bu hani geçtiğimiz programlarda çene güreşi demiştik ya. Belki çene güreşinin de çıkış nedeni bunlardan. Çünkü kendini anlatamayan insan lafı değiştirerek, çarpıtarak, kavramların değerleri üzerinde durmadan tamamen kelimeler ve kelimelerin deformasyonu üzerinden çene güreşi yapmaya kalkışırsa işte vakit kaybı ve anlaşılmamışlık meselesi burada somut bir şekilde ortaya çıkar. Ve biz zannediyorum bunu çok yaşıyoruz. Böyle vakit kaybını çok yaşıyoruz. Boşa geçiyor pek çok zaman. Anlaşılmamak. Anlaşılmamak tehlikeli bir şey. Ben neden anlaşılmıyorumu insanın düşünüp rol modeller alabilir. Yani kişisel gelişimde beyin o kadar imkanları olan bir yapısı ki insanın. Beyni kullanmak ama tembellik yapmamak.
Şimdi beyni kullandığı zaman kendini ifade eden, söylediğiyle yaptıkları birbirini tutan insanları rol model olarak alıp, ki ben çocukluğumda bunu yapmıştım, belki sen de yapmışsındır, belki bizi dinleyenlerden de yapanlar olmuştur. Bir süre onun gibi davranmaya çalışan bir insan. Onun gibi davranırken bir bakarsın, o yorucu, bayağı bir çaba göstermek. O çabayı göstermeye devam etmek, kararlılığını gösteriyorsa zaten kendi kişisel gelişim sürecini başlatmış olur. Ve bunu fark ettiğimiz zaman da her seferinde o zaman ilginç başarılar geliştirmeye başlarız hayat. O zaman da anlaşılmaya başlarız. Ve bir de başka insanlarla olan benzerliklerimizi buluruz. Mesela egosu olan bir insan zaten az gelişmiş bir insandır.
Tabii.
Yani egosu yüksek olan insanların az gelişmiş olduklarını varsayalım. Bu durumda ne yapar? Karşısındaki insanla kendisinin benzer olmadığı, kendisinin ondan her zaman daha üstün olduğunu falan düşünmek eğilimi gösterir, değil mi? O zaman da büyük bir hata yapar. Karşıdaki insanın, halbuki karşıdaki insanla kendi düşünceler arasında benzerliği kurabilse, o zaman hem ilişkileri çoğalacak, insan ilişkileri artacak, hem de anlaşılmaya başlayacak. Onun için insanın bu farkındalığı elde etmesi için de sanata evet demek. Çünkü ben senin de bildiğin gibi her insanın doğuşta bir takım olanaklara, yeteneklere, becerilere sahip olduğunu düşünüyorum. İnsan onları kullanmak için yılgın olmamalıdır, tembel olmamalıdır, kararsız olmamalıdır, prensip sahibi olmalıdır. Düşündüklerini yapabilmek, kendini eleştiriyorsa kendini onarıp geliştirmek için çareler aramak durumudur. Zaten bu yola girdiği zaman insan bir takım problemleri çözebildiğini görecek. Ama o yola girmediği zaman hep şikayet edecek. Hep şikayet edecektir. Ve tipik şikayet cümlelerinden biri de kimse beni anlamıyor. En çok çocuklar bunu söyler bir ara, değil mi? Belli yaşlarda. Kimse beni anlamıyor çünkü çocuğun beyni o yaşlarda müthiş bir kayıt yapıyor. Fakat çocuk o beyninin kayıt yaptığını bilmiyor. Değil mi? Gördüğü olaylar, karşılaştığı şeyler falan. Ve o beyin kayıt yaptığı zaman çocuk Çelişkili davranışlar gördüğü zaman yaşamda onlar arasında beynindeki kayıtların da kendisi de farkında olmadan beynindeki kayıtlarla bir şeyler düşünüp çarpıştırıyor. Ama bunu bilmiyor nasıl yaptığını. Bilmediği zaman da bazen isyankar oluyor, bazen ağlıyor, bazen bağırıyor, bazen susup kenara çekiliyor. O zaman da suçu hep başkalarında buluyor. Yetişkinlerin orada çocuğu anlayıp onunla diyalog kurması ve bütün insanların birbirlerine insan olma ortak özelliğinde benzerliğini ortaya koyabilmesi ve bu anlamda kendisini geliştirerek kendisinin anlatabilecek hale gelmesini tavsiye etmesi, özendirmesi, sevdirmesi falan gerekiyor.
Evet. O zaman
Sanata evet diyoruz.
sanata evet.
Sanata evet.